Aşk denizdir. Bizim aşkımızda deniz var mesela.
Valla aşk balıktır benimce. Sorarsan bana.
Aşk bağlanmaktır, fedakarlıktır, sadık olmaktır.
Aşk aşure gibidir. İçinde tatlı vardır, acı vardır, ekşi vardır, turşu vardır. Çok güzeldir.
Utanırsın konuşurken, yüzün kızarır. Yanında küfredemezsin <laughs> kadın olarak da. Böyle bir şeydir bence aşk.
Bir dönem gerçeği değerlendirme yetinin olmamasıdır. Sonra geri döner.
<laughs> Bence aşk yeniden çocuk gibi hissetmektir diyorum.
Aşk elmalı turtadır.
<laughs>
Aşk ten uyumudur, kimya uyumudur.
Aşk anlatılmaz yaşanır.
Evleniyorsun, yalnızlıktan kurtuluyorsun. Psikolojin bozulmuyor.
Karşılığı olmayan sevgi bana göre.
Hep her şeydir ya, aşk her şeydir.
Aşk sevgilinin çarpık bacaklarını düz görmek kanka.
<laughs> Ne güzel soru.
Onunla yaşamak, onunla hayatı paylaşmak, onun gözlerinde her şeyi görmektir ya.
Herkesin tatmaya çalıştı ama tadamadığı bir zevktir.
Güzellikler, iyilikler, her şey. Her şey.
Saygıdır, sevgidir, hürmettir, fedakarlıktır.
Aşk fedakarlıktır.
Biri için her şeyden vazgeçmektir.
Bilmem. Cahilim ben.
Vallahi ben bilmem. Aşk görmedim ki aşk bilem.
<laughs> Evlenesiye kadar bence aşk var. <laughs> Evlendikten sonra aşk ölüyor. Onun için kimse evlenmesin.
Elma şekerine benzer. Yalarsınız yalarsınız, sap elinizde kalır.
Aşk diye bir şey yoktur ki.
Yok ki.
Aşk diye bir şey yok. İki insan birbirine hoşlanması vardır. Aşk diye bir şey yoktur. Sadece Allah'a olan aşk vardır. Yani bu. Ben kitapta okuduğum için kitapta böyle aşk diye bir şey yoktur. İki insan birbirinden hoşlanması vardır sadece.
Bir dakika kız, döneceğim ben sana. Ya aşk yok. İnsanların birbirinden çıkarı oluyor. Hep bunda aşk sanıyorlar. Hani 5 dakikalık bir hoşlantıya aşk sanan insanlar var. Ha böyle değil ki bunlar ya.
Paranın da üstünde, malın da üstünde, dinin de üstünde, her şeyin üstünde olan bir insana verilmiş olan bir ilahi güç. Aşk bu. Belası da var yani. Bir de sefası da var.
Allah sefasına nasip etsin. <laughs> Ben 53 senelik eşimden Allah kurban olayım, ona bir şey olmasın. Vallahi billahi.